Şampiyonlar Ligi grup maçında oynanan Paris Saint-Germain Medipol Başakşehir maçında Başakşehirli Pierre Webo'ya ırkçı ifadelerde bulunan Rumen hakem Sebastian Coltescu, olaydan bir buçuk ay sonra Romanya Ligi'ndeki Sepsi Astra maçıyla sahalara dönüyor. Olay esnasında dünya yıldızı Mbappe ve Neymar gibi isimler Pierre Webo'ya destek verip hakeme karşı çıkmıştı. Hakemin ırkçı söylemleri yüzünden maç bir gün ertelenip ikinci gün kaldığı yerden aynen devam etmişti. Ve maç ertesi gün aynen kaldığı yerden devam ederken bu bahsettiğimiz hakem bu maçta görev almamıştır. Konu hakkında Rumen basınına konuşan Astra takımının başkanı Dani Coman, Coltescu'nun bizim maçımıza atanacağını biliyorduk. Onun için mutluyuz. Bence maruz kaldığı suçlamaları hak etmedi ifadelerini kullandı. Biraz önce söylediğimiz gibi adı geçen bu hakem ırkçı söz nedeniyle maçın bir gün ertelenmesine neden oluyor. Bunun üzerine Astra takımı başkanı Deni Coman, hakem için mutluyuz. Bence maruz kaldığı suçlamaları hak etmedi ifadelerini kullanıyor. Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.